Merhaba arkadaşlar, Remzi'nin El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün yine çok tatlı, pratik, herkesin yapabileceği, bir de isterseniz rengarenk yapabileceğiniz bir namaz tülbenti modeliyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ilk olarak şu köprümüzü yapacağız. Şeytan bacağı diyen de var. Bu kısmı yapalım. Şu ipi kesmedim ziyan olmasın diye. Umarım böyle olmaz. Biliyorsunuz bu modeli zaten daha önceki videomda da anlattım. Şeytan bacağı bu şekilde oluyor. Dibine atıyoruz. Evet, polisler de sürekli anons yapıyor. Lütfen evinize girin diye. Bizim millet biraz kendi dışarı atmayı seviyor. Ne yapsınlar, yetişemiyorlar. Şu iki e, modelimizin arasını birleştirdik. İpimizi üst kısma yine attık ve zemine tekrar atıyorum. Şeytan bacağı kısmı bu şekilde oluyor. Bu şekilde ben biraz yapıp dönüyorum. Evet, ben böyle şeytan bacağını yaptım. Şimdi zürafalarımı yapıyorum. Her bir e, şuradaki alt kısmı her bir yuvaya bir zürafa yapıyorum. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Zürafalarımı yapacağım sonuna kadar.
Şu üst kısım zürafalarını da bitirdim. Şimdi pembe ipimi takıp geliyorum. Çünkü şu kısmı yapacağız. Evet, şimdi pembe kısmına başlıyorum. Şöyle. İnanın rengim çok güzel. Telefonum neden böyle çıkarıyor hiç anlamadım. Turuncu çıkarıyor. Bu şekilde çok güzel. Pembe ama turuncu çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunun arası için buradan başlıyorum saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zürafa bırakacağım. on tane zürafadan sonra üç tane geri bırakıp ikincisine atıyorum. Şöyle ipimi, pembe ipimi sabitliyorum. Bir tane boşluk bırakıp burada bir yuva oluşturacağım. Şimdi bu yuvamızın içine bir sık iğne atıyorum. Burada tam olarak on bir tane pırpır yapmam lazım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Burada pembe ipimizi kesiyorum. Şöyle bir bakalım. Bir tane daha yer var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakıyorum. Maalesef yetmiyor. Onun için sadece bunu yapacağım. Şimdi şu beyaz kısmına geçiyorum. Şimdi beyaz kısma geçmek için ipimi taktım.
Şöyle bir, iki, üçüncüsüne sabitliyorum ipimi. İkili atıyorum ki sağlam olsun. Şuradaki fazlalığı alalım.
Açayım.
Şimdi şu pembe kısımların üstünden geçiyorum. Bu şekilde tersten yapamayanlar için yani bu şekilde dönebilirsiniz. Aynı kapıya çıkıyor. Benim için sıkıntı olmadığı için öyle de yapıyorum. Her birinin ucuna atıyorum. Sonuncusunu da yapıp yine bir, iki, üçüncüsüne atıyorum. Burası bu şekilde oldu. Dönüyorum. Şuradaki yuvamın içine giriş yapıyorum. Burada küçük bir pırpır. Pırpırımın ucuna atıyorum. Ve sinek kanadını oluşturuyorum. Aynı yöntemle diğerini yapıyorum. Yuvaya giriş yaptım. Küçük bir pırpır. Ve sinek kanadını oluşturuyorum. O biraz büyük oldu sinek kanadımız. Şimdi yine aynı şekilde yine sinek kanadımızı oluşturduk. Ve bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dibine atıyorum. Şu üst kısmı sinek kanadından oluşuyor.
Hiçbirini atlamayacağız. Hepsini yapacağız. Ve son bir tane. Evet, modelimiz bitti. Şimdi fazlalığı alıyorum. Modelimiz bu şekilde oluyor. Gerçekten çok hoş, çok tatlı bir model. Umarım beğenirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.